Ben Pınar, otuz beş yaşındayım. Kas hastasıyım. yirmi senedir tekerlekli sandalyeye bağlıyım. Bugün burada valimiz bize yardımcı oldu. Biz bundan çok memnuniyet duyduk. Allah yardımseverlerden de razı olsun. Bütün emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Etmediniz.
Miyopati kas hastasıyım. Bunun düşen müsküler, yani çeşitleri değişiyor. Şimdi hani tahlil yaptılar. Tahlilde de çıkmıyor. Anlatabiliyor muyum? Mesela hani amcamınki farklı çıkıyor, benimki farklı çıkıyor. Yani öyle bir hastalık ki bu. Teşhisi bile konulmadı yani. Öyle bir hastalık. Ben belediye başkanıma da seslenmek istiyorum. Belediye otobüslerine rampa koymuşlar ve belediye otobüsleri gerçekten rampaları bizler için açmıyorlar. Ve biz arabalara inip binmekte gerçekten zorluk çekiyoruz.
Türk milletinin içinden doğmuş olan, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ayrılmaz bir parçası olan Türk Kara Kuvvetleri'nin iki bin iki yüz otuz dördüncü Kuruluş Yıl Dönümü etkinlikleri haftasında Erzincan İç Güvenlik Şehitleri Anıt'ın yeniden ziyarete açılması törenine hoş geldiniz. Türk milletinin bağımsızlık, birlik ve beraberliğinin sağlanması maksadıyla icra edilen İç Güvenlik Harekatı'nda canlarını seve seve feda etmiş olan adı şehitlerimizin anısına dönemin Ordu Komutanı Orgeneral Atilla Ateş tarafından yaptırılmıştır. yirmi beş Ağustos bin dokuz yüz doksan yedi tarihinde dönemin Kuvvet Komutanı Orgeneral Hikmet Koksal ve dönemin Erzincan Valisi merhum Sayın Recep Yazıcıoğlu'nun katılımıyla ziyarete açılmıştır.